Zaten hali hazırda yaratılmış olan arzularının sana doğru yola çıktığının işaretleri. Dileğin olan şeyin, niyetlerinin hayatına girme yolunda olduğunun, gerçekleşiyor olduğunun, bunun için doğru şeyler yapıyor olduğunun işaretleri neler? Bunları anlattığım bir video yapmak istiyorum. Bu belirtileri görmeye başladığında enerji düzeyindeki değişimi de fark ediyorsun. Çoğunlukla olduğundan daha farklı hissediyorsun. İçindeki bu enerjisel farklılık dış realitene yansıyor. Ve sonunda güzel gelişmeler hayatına akmaya başlıyor. Parasal gelişmeler yaşanıyor. İlişki durumun güçleniyor. Sağlığın olumlu etkileniyor. Canlılığın artıyor. Her şey senin için çalışmaya başlıyor. İlk işarete doğru ilerleyelim. Bir numara, bir şeylerin oluyor olduğunu, güzel şeylerin yaşanmakta olduğunu karnından kalbine doğru gelen bir hevesle birlikte hissediyorsun. Bir şeylere karşı direnç olmadığı, bir şeylerle mücadele etmediğin, kafanda kendinle tartışmadığın, enerjiyle birlikte akışta olduğun anlar yaşıyorsun. Bu enerjiyle birlikte modunu yukarıya çıkarıp canlanmaya başlıyorsun. Direncin olduğu yerde ısrar da var. Biz direnç değil, hayatımıza pozitif ihtimalleri çeken akış ve yaratımları arzuluyoruz, unutmayalım. Her şeyin daha iyiye gitmeye başladığını hissediyorsun ve bu hissi seviyorsun. Bu çok güçlü bir duygu. Onu elinde tutmaya devam et ve besleyerek daha da büyüt. Tabi bu sefer de bunu takıntı haline getirmeden sadece sürecin, güzel giden bu şeyin tadını çıkarmaya bak. İkinci işaret, bir sebepten artık geçmişe odaklanmayı bırakıyorsun. Bir takım geçmişe ait sıyrıklar, acılar, yenilgiler odağından çıkıyor. Ve aynı zamanda yarını kafanda o kadar yük edinmeyi de bırakıyorsun. Odak noktan şu ana doğru keskinleşmeye başlıyor. Şu an neler oluyor? Bugün ben neler yapabiliyorum? Tam olarak şu dakikada ben neleri değiştirmeye başlayabiliyorum? Ve bu yüksek seviye bilinç düzeyine geçtiğinde arzuladığın ve istediğin her şeyi çekebilme gücüne erişiyorsun. Olmasını istediğin sonucu gözünde canlandır ve tüm duyguları hissederek yaşa. Sonra onu orada bırak. Evet, sürekli ona odaklandığında o şeyin gelecekte kaldığı ve senin ona ulaşamadığın sinyalini bilinçaltına gönderiyorsun. O yüzden bir defa hissettikten sonra gününü tam olarak şu anına dikkatini vererek geçirmeye devam et ve anda neler yapabiliyorsun buna bak. Çünkü o dileğin şu anda zaten mevcut, yaratılmış vaziyette. Senin ona uyumlanmanı bekliyor ve bunun yolu da şu anını doğru titreşimler ve eylemlerle değerlendirmenden geçiyor. Dediğim gibi sen istedikçe yaratılmıyor. Yüce yaratıcı zaten bütün ihtimalleri aynı anda yaratmış. Sen sadece kendi iradenle onların arasından birisini seçiyorsun. Tecrübe ettiğin gerçeklikte henüz yaşamamış olabilirsin. Ama senin o arzunu yaşayan versiyonun hali hazırda mevcut.
Geceleri yatağa girmeden önce içinde bir huzur hali olduğunu hissediyorsun. Daha iyi uyuyorsun. Ve hatırlayabildiğin rüyaların da senin sabah bir çeşit pozitif ruh haliyle uyanmanı sağlıyor. Güne başlamadan daha o heyecanı hissediyorsun. Bazen rüyayı hatırlamasan bile enerjisi sana geçmiş oluyor. Bazen de vay be ne acayip rüyaydı diye düşünerek güne başlıyorsun. Sana son derece olumlu, modunu kendiliğinden yükseltici bir şekilde etki ediyor. Bu senin arzuladığın her şeyin hayatına doğru akmaya başladığının güçlü bir işareti ve evren seninle bilinçaltın aracılığıyla iletişim kurarak sana bunu göstermeye çalışıyor. Buna nail olmak inanılmaz harika bir fırsat aynı zamanda. Bu olaya bayılıyorum. Bir sonraki işaret, her yerde yedi sayısını görmeye başlıyorsun. yedi, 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 her yerdeler. Her zaman tam bir sıra halinde olmuyorlar. Bazen yetmiş yedi görüyorsun. Bazen de yalnızca yediyi. Bu numarayı görmeye başladığında evren seni şans kapılarının açıldığı gerçeğine uyandırmak istiyor. Barajın kapakları açıldı. Bu enerjiyi anlayabiliyor musun? Ve güzel şeyler sana doğru bir akış halindeler. Dileğini oluşturan her şey tüm niyetlerin tezahür etmeye başlıyor ve daha doğrusu önceden de belirttiğim gibi onlar zaten çoktan tezahür haline aldılar. Sadece sen tam anlamıyla bunları deneyimlememiştin. Ama onlar hayatında, yaşanmışlık kütüphanendeler. Evren seni bundan haberdar ediyor işte. Ki sen de kendini olağanüstü gelişmelere kafa olarak hazırla. Birdenbire hayallerinin, niyetlerinin ve hedeflerinin kafanda netleştiğini, apaçık bir hal aldığını görüyorsun. Hem arzunun özünü içselleştirdiğini görüyorsun, hem de onun hayata anlam kattığı bilincine erişiyorsun. Hem senin hem de çevrendekilerin ve tabii aynı zamanda bütünün hayatına anlam kattığını. Belki bir ay önce, iki ay önce kafan çok karışıktı. Ama şimdi hedefinin, hayalinin, niyetinin gayet açık, parlak olduğunu fark edebiliyorsun. Ve harekete geçmeye, tüm enerjini onun için kullanmaya hazırsın. İçinde tarif edemediğin bir heyecan, heves duyuyorsun. Zamanını, enerjini, paranı bu şeye yatırmaya hazırsın. Bu sana çok iyi hissettiriyor. Kafasında bir şeyler netleştiğinde insan kendisini harika hissediyor. İşte bu evrenin arzuladığın, istediğin her neyse sana ulaştırıyor olduğunun, o yola girdiğinin bir işareti. Sonraki işaret çok basit bir işaret aslında. Sadece mutlu hissediyorsun. Sabah uyanıyorsun ve sebepsiz bir mutluluk.
Olumlamalar yapıyorsun ve bunu güçlü bir motivasyonla yapıyorsun. Aynadaki kendine bakışın bile mutluluğunu arttırıyor. Belki vizyon panonu gözden geçiriyorsun. Kendine büyülü sözler fısıldıyorsun ama bir şekilde kendini mutlu ve hazır hissediyorsun. Çok daha iyi hissediyorsun. Hayatın heyecan verici olduğunu idrak ediyorsun. Ve bil bakalım ne oluyor? Mutluluk mutluluğu çekiyor. Benzer benzeri çekiyor işte. Bu harika bir işaret tabii ki. Ve harika bir deneyim. Şimdi sırada biraz delice bir şey var. Beklenmedik anda, hiç beklenmedik bir yerde, hatta evde otururken dahi havada süzülen bir yere konmuş kuş tüyüne denk geliyorsun. Diğerlerine nazaran biraz mistik bir işaret ve tamamen inanca dayalı, evet. Zaten bahsettiğimiz her şey inanca dayalı ve sen neye inanıyor ve odağını ona çeviriyorsan onu büyütüyor ve hayatına onu çekiyorsun. İnancın senin realiten oluyor. Ve bu da evrenin seninle bizim fark edebildiğimiz iletişim kurma yollarından bir diğeri. Nadir, hoş ve mutluluk verici bir işaret. Bir diğeri, öfkeni terk ediyorsun. Geçmişinde seni mahvetmiş, yaralamış, üzmüş olan insanlarla kafanda konuşmayı bırakıyorsun. Evde, işte, yolda, markette, kasa kuyruğunda, trafikte, insanlara ve olaylara karşı öfke ve agresyon geliştirmeyi bırakıyorsun. Kendinle olan barışık halin yaşantına yansımaya başlıyor. Tetikleyicilere denk gelsen bile onları orada bırakıyor ve hayat yoluna devam edebiliyorsun. Ve o anlık öfkeye yenik düşmeme kabiliyetin seni daha sonrasında dopaminle ödüllendiriyor. Öfke de geçmiş atalarımızdan bize kalan evrimsel bir miras. Yüz binlerce yıl önce hayatta kalmamızı sağlamış. Ama artık insanlığın bir sonraki adımına geçiş aşamasındayız ve öfke bize artık yarardan çok zarar getiriyor. Bu kez de bunun farkındalığına sahip olanlar seçilimde bir adım önde oluyorlar. Negatif enerjiyi serbest bıraktığın için kendini daha iyi hissediyor ve enerjini hayatta daha verimli yerlere kanalize edebiliyorsun. Ve gerçekleşmesini istediğin şeyler sana doğru akışa geçiyor. Fırsatları yakalama kabiliyetin ve ihtimalin hızlanarak artıyor. İyi şeyler sana doğru gelmeye devam ediyor. Hayatında bir senkronizasyon durumu hasıl olmaya başlıyor. Doğru kişi doğru zamanda arıyor. Tam ihtiyacın olan anda önünde bir kapı açılıyor. Olması gereken her şey sen tam da onun olması gerektiğinin farkındalığına vardığın anda gerçekleşiyor. Bunu hayatında çok çeşitli örneklerle görmeye başlıyorsun. Bu da insana hem harika hissettiren hem de kendi varlığı inanılmaz olan, arzularının senin için çoktan yaratılmış ve gerçekliğin olma yolunda ilerlediğini gösteren mükemmel bir işaret. Evet kardeşim, akıştasın, hayatına çekiyorsun. Gözün aydın, oldu bile.
Negatif düşüncelere karşı bile daha rahat oluyorsun. Çok basit bir yolla bununla başa çıkıyorsun. Negatif düşüncenin gelmesine izin veriyorsun. Onunla savaşmıyorsun. Sen ne kadar güzel şeyler hissediyor olursan ol, güzel şeyler yaşıyor olursan ol, daha önce birçok hayaline kavuşmuş olursan ol, negatif düşünceler hep geliyor ve gidiyor. Ve biliyorsun ki gittikten sonra aslında o düşündüğün şey her neyse o kadar da negatiflik bir durum yokmuş. En kötü senaryoyu olabilecek en kötü hissiyatla canlandırmayı seçen senmişsin. Hiçbir zaman gerçekleşmeyecek olan o senaryoyla. Artık bunu biliyorsun ve negatif düşüncenin gelmesine izin veriyor, onu gözlemliyorsun. Kötü senaryoları sahnelemeyi iptal ediyorsun. Güzel sonucun gerçekleşmiş halinin getirdiği harika hisleri dirençle karşılaşmadan yaşayabiliyorsun. Ve modunu yükseltip kendini hazır hale getirdiğinde tekrar işe koyuluyorsun. Olumsuz duyguların seni hareketsiz, atıl bırakmasına izin vermiyorsun. Bunu yapabilme iradesi bile başlı başına insanı yücelten bir şey. Sırf bu kabiliyetin sende olması dahi hayata karşı heyecanını yükseltiyor. Yaşama hevesin artıyor. İzlediğin için teşekkürler. Kendini diri tutman için ne gerekiyorsa yap. Zihnini güzel, faydalı şeylerle besle. Hayatın gerçeklerinden kopmamak şartıyla negatiften elinden geldiğince uzak dur. Bir şeyin modunu düşürdüğünü fark ettiğin an onu hayatından çıkar. Sana maddi manevi hayatında katma değer yaratma gücünü veren şeyler ve kişilerle ilgilen. Videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak. İyi ki varsın.